Evet sevgili dostlar, Nasreddin Hoca fıkralarına, nasihatlarına, derslerine devam ediyoruz. Evet, bir başka fıkrada her işini bedavaya getirmeye alışmış adamın biri Nasreddin Hoca'ya gelip gözüm çok ağrıyor hocam, bir oku versen demiş. Hep öyle yaparız ya biz. Hoca da geçenlerde benim <laughs> dişim çok ağrıyordu. Ne kadar nefes ettiysem de, yani kendi kendine okumuş belli ki hoca, kâr etmedi. Dişçiye gittim, çektirdim, kurtuldum. Sen de bir gözcüye git, çektir, kurtul demiş. <laughs> Evet. Çok güzel, çok kısa ama çok ibretlik bir fıkra. Buradan bize Nasreddin Hoca şöyle bir nasihat vermek istiyor. Derdiniz olduğunda uzmanına gitmelisiniz. Maazallah gözünüzden bile olabilirsiniz. Bizden söylemesi. Şimdi fıkradan alacağımız derslere bakalım. Sağlıkla ilgili sorunlarımızda o konuda uzman olan bir doktora başvurulmalıdır. 2. Duası makbul, kendini kötülüklerden korumaya çalışan kişilerden dua istenebilir. Ama asıl olan Efendimizin buyruğunu yerine getirmektir. Efendimiz ne buyurmuş? Allah ölüm ve yaşlılık dışında her hastalığın tedavisini yaratmıştır. Arayıp bulunuz. Şuna bakar mısın? Zaten şu hadis-i şerifle İslam alimleri tıpta o nedenle binli yıllarda zirve olmuştur. Yani hangi hastalık olsun, o zamanlarda kanser biliniyordu, o zamanlarda diyabet vardı. Hepsinin tedavisiyle ilgili mutlaka bir yol buldular. Hatta katarak ameliyatı bile yaptılar. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. 3. Toplumun güvenini kazanmış kişiler her şeyi bilmek ve her şeyden anlamak zorunda değildirler. Herkes her konuyu bilir mi ya? Yine bir seferinde hocanın biri mektup getiriyor hocaya. Hoca eviriyor, çeviriyor, bakıyor, okuyor mu? Mektup Farsça. Hoca Arapça okuyor. Farsça olan bir mektubu okuması istenince hoca okuyamaz ve kendisine ya başındaki kavuktan da utan derler bazen öyle. İşte bana çok derler. Ya bir de öğretmen olmuşum falan. Ya öğretmen oldum ya. Ben her şeye böyle tamam diyeceğim, evet diyeceğim, evet tabii ki senin dediğin gibi diyeceğim. Hiç kimseye karşı çıkmayacağım, hiç kimseye karşı bir söz söylemeyeceğim. Öğretmenlik herhalde böyle anlaşılan bir şey. Bu da böyle. Ve başındaki kavuğundan da utan deyince hoca kendini tutamaz. Al kavuğu sen tak, sen oku demiş.
Evet, 4. İşi başından aşkın kişilere her şey sorulmamalıdır. Bazen istediğimiz cevabı alamayız. Peygamberimizi bile sahabe-i kiram bıktırdığı zamanlar olmuştur. Bıktırdığı zamanlar olmuştur. Hatta benim babam kim diye gelip de böyle soranlar olmuştur. Ama istedikleri, aldıkları cevapta onları çok mutsuz etmiştir. Evet, 5. Sorunumuzu çözecek olan birileri mutlaka vardır. Yeter ki biz doğru kişiyi bulmuş olalım. Evet, dersleri de ben bu şekilde ifade etmeye çalıştım. Başka bir fıkraya ve buradan alacağımız derslere geçiyorum. Günün birinde Nasreddin Hoca çatısını onarmaktadır. O zamanlar pek meşhur. Düne kadar biz bile habire çatı onarmaya çıkardık. Çünkü habire damlardı. Oradan sızar, buradan sızar. Oraya bir şey koyardık, buraya bir şey koyardık. Evet. Merdivenin dibinde hoca çatıdayken biri beliriyor. Adam hocaya çatıdaki kiremitleri aktarmakta olduğunu gördüğü halde. Ya adam yukarıda. Hocam biraz aşağı gelir misin diye rica tonlu sesleniyor. Bağırmıyor da. Belli ki adamın bir derdi var yani. Hoca işini bırakıp aşağı inmek istemese de oradan söyle falan diye ısrar etse de adamcağız önemli bir diyeceği var. Etraftan duyulur tabii şimdi bağırırsa. Çatı yukarıda falan rüzgarda esiyorsa sesi gitmez. Şimdi etrafın duyulmasın diye hoca aşağı iner. Şimdi ben kendimi düşünüyorum da benim aşağı inmem bir daha oraya çıkamamam demektir. <laughs> Ne istediğini sorar adama. Meğer adam sorunu olan biri değil. Bir dilenciymiş, elini açmış. Allah rızası için bir sadaka demiş. Allah Allah. Bazen yolda giderken sanki bir şey soracakmış gibi bizi böyle kolumuzdan çekip sadaka isteyenler gibi. İnsanın vereceği varsa vermek istemiyor. Ya bir şey isteyeceksen kenarda dur iste kardeşim. Yani insanları çevirme. İnsanları çevirme. İnsanların şeyini attırma. Bunun üzerine hoca da şafak atmasına rağmen, hoca bu tabii bizim gibi davranmıyor. Hem ders verecek hem sakin davranacak. Peygamber usulü davranıyor hoca. Ben hocayı araştırdıktan sonra hocanın ne kadar peygamber metoduna uyduğunu gördüm. Yani Allah rahmet etsin. Şefaatine nail etsin hocanın. Hoca dilenciye merdivenlerden çıkarak peşinden gelmesini, yani yukarıda, belki kesesi de yukarıda, verecekmiş gibi söylemiş. Peşinden gel demiş. Merdivenleri göz peşinden gel demiş. Hoca zar zor merdivenleri çıkarak, demek ki sağlıklı benden iyi yani, çıkarak avucunu açan ve büyük bir beklenti içinde olan dilenciye Allah versin diyerek geri göndermiş. Ahmet gülebilirsin ya. Güzel yani bu şimdi. Şimdi adam bu kadar kızdığı halde yine ters laf söylemiyor. Biz şimdi kızsak, değil mi? Ağzımıza geleni o delikanlı gibi çakarız. Ama hoca öyle değil.
Ya bu da çok büyük ders. Baştan aşağı ders fıkra. Şimdi ne nasihat alırız? Her durum ve konumda insan nerede nasıl davranması gerektiğini bilerek başkasının vaktini ve enerjisini çalmamalı. Öyle değil mi? Şimdi fıkradan çıkarttığımız derslere bakalım. 1. İnsanları bir işe zorlamak bize fayda getirmez. Bu şantaj gibi bir şey olur. 2. Hayra davet bile anlayış ve kibarca yapılmalıdır. Hani yolda yürürken önümüze geçiyor bir tanesi. 1 lira ver, 2 lira ver, 5 lira ver, 10 lira ver. Ya kardeşim büyük terbiyesizlik ya. 3. Karşımızdakini düşünmeden yapılan her saygısızca davranış bize misliyle döner. Ve dönmüştü. Sen görmüyorsan o da sana göstermiş. 4. Derdimizi insanları sıkmadan ve yerli yerince ifade etmeliyiz. Oradan da söyleyebilirdi. Hocam müsaitsen bana bir sadaka, bir ekmek, bir şey. Yani isteyebilir, olabilir. İnsan hakikaten zor duruma düşmüş olabilir. Peki dilenmek ne zaman caiz? Ancak bir günlük nafakası olmayana helaldir. Dilenciye bir şey veremesek de en azından dua etmemiz daha güzel bir davranış olur. Hoca da öyle yapıyor zaten. Dua ediyor. Evet. Bir dahaki sohbette, fıkrada görüşmek üzere.